Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sağlıklı bir atıştırmalık pekmezli kurabiye tarifi vereceğim. Ölçüleri çok basit, fincan ölçüleriyle yaptım. Bir fincan pekmez, bir fincan sıvı yağ, bir fincan da tahini koyup güzelce karıştırıyorum. Üzerine toplam dört fincan un kullandım. dört fincan unu ekliyorum. Vanilya ve kabartma tozunu da ekleyip güzelce yoğuruyorum. Kıvam aldıktan sonra bir fincan cevizi de ekleyip hamura yediriyorum. Sonra şekil verip tepsime diziyorum. Tepsiye dizdiğim kurabiyeleri daha güzel görünmesi için şekere buluyorum. İsterseniz siz yapmayabilirsiniz. yüz seksen derece fırında alt üst ayarda kurabiyeler çatlayıncaya kadar pişiriyorum. Pişen kurabiyeleri servis tabağına alıyorum. Gerçekten çok güzel, besleyici, çocukların sevebileceği bir tarif. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.